Merhaba, Manifest Evreni'ne hoş geldin. Bugün çok özel bir enerjiyle buluşuyoruz. Vazgeçilmezlik. Ama bu başkalarının seni kaybetme korkusu değil. Bu senin artık kendinden vazgeçmemen. Şimdi sana birkaç soru sormak istiyorum. Cevaplarını düşünme, sadece hisset. İnsanların sana ulaşmasını mı bekliyorsun? Yoksa sen kendine ulaşabiliyor musun? Hayatındaki ilişkilerde gerçekten var mısın? Yoksa sadece uyum sağladığın bir rol mü oynuyorsun? Birini kaybetmekten mi korkuyorsun? Yoksa kendinden uzaklaşmaktan mı? Vazgeçilmez olmak dış dünyadan gelen bir ünvan değil, İçeriden inşa edilen bir özdeğer halidir. Sen kendi enerjinin kıymetini bilmezsen başkası da bilmez. Sor kendine. Ben kendi hayatımda gerçekten ne kadar varım? Vazgeçilmezlik seni aramayan birinin seni araması değil. Seni terk edenin geri dönmesi değil. Bir ilişkinin peşinden koşmak hiç değil. Bu, her zaman ulaşılabilir olmak, sürekli açıklama yapmak zorunda hissetmek, herkesin ihtiyacını karşılamaya çalışmak, bunlar vazgeçilmezliğin değil, özdeğer kaybının işaretidir. Vazgeçilmez olmak için bir şeyler yapmak gerekmez. Aslında tam tersine bazı şeyleri yapmamaya başlamak gerekir. Kendini küçültmemek, yeterli değilim inancından çıkmak, onaylanmak için değişmemek. Gerçek vazgeçilmezlik senin varoluşunda bir alan yaratmandır. Söylememen gereken şeyleri söylememen, gitmemen gereken yerlere gitmemen, taviz vermemen gereken yerlerde durmandır. Vazgeçilmezlik bazen bir duruştadır. Sessizce çekilmekte bir hayır diyebilmektedir. Yüz kere evet dediğin yerde bir kere susup uzak durabilmektir. Çünkü artık şunu bilirsin. Ben kendime sadığım ve kendine sadık olan kimseye ait olmak zorunda kalmaz. Bazen sadece enerji alanın konuşur. Hiçbir şey söylemesen de hissedilirsin. Çünkü gerçek güç gürültüde değil, merkezinde sakince durabilmendedir. Enerjisel düzeyde vazgeçilmezlik şudur. Sen kendi merkezinde durduğunda, hiçbir şeyi zorlamadan, hiçbir şeyi ispat etmeden, sadece enerjinle var olduğunda, insanlar seni hisseder. Senin yokluğunla bile alanın konuşur.
Evrene sürekli şu mesajımı gönderiyorsun. Ben kendimi ertelerim, beni fark edin. Yoksa ben değerliyim zaten yeterliyim mi diyorsun? Evren bu frekansı duyar ve ona göre karşılık verir. Çünkü evren sözcükleri değil, enerji imzalarını okur. Söylediğin değil, hissettiğin olur. Ve sen kendin için ne hissettiğine göre hayatına çekersin her şeyi. Bu yüzden fark et ne zaman kendini geri çekiyorsun, ne zaman az olmaya razı geliyorsun ve ne zaman kendi ışığını gölgeliyorsun. Sırf başkaları rahatsız olmasın diye. Artık bu enerjiyi değiştirme zamanı. Artık merkezine dönme, kendini seçme ve şu mesajı net şekilde evrene gönderme zamanı. Ben artık kendimi ertelemiyorum. Ben görünmeye, duyulmaya ve olduğum gibi kabul görmeye hazırım. Çünkü ben zaten yeterliyim. Ve o anda her şey değişmeye başlar. Şimdi birlikte kısa ama çok etkili bir çalışma yapacağız. Hazırsan gözlerini kapat. Rahat otur. Omuzlarını gevşet. Burnundan derin bir nefes al ve ağızdan yavaşça bırak. Şimdi bir hayal kur. Bugüne kadar enerjini verdiğin her alanı düşün. Sınır çizemediğin ilişkiler, kendinden vazgeçtiğin anlar, susman gereken yerde konuştukların, gülmen gereken yerde yutkunduğun anlar. Hepsini altın bir ışıkla çevrili baloncuklar gibi hayal et. Ve şimdi içinden şu cümleleri tekrar et. Tüm enerjimi herkesten ve her yerden şimdi sevgiyle geri çağırıyorum. Kendi merkezime dönüyorum. Benim enerjim bana aittir. Bu ışığın kalbine dolduğunu hisset. Senin gücün burada başlıyor ve o güce artık sahipsin. Ben özümde vazgeçilmezim. Benim enerjim değerli ve görünür. Ben kendime sadığım. Bu yüzden evren bana sadık. Ben varlığımla iz bırakırım. Sessizliğimle bile hatırlanırım. Ben artık kendim için varım. Unutma, vazgeçilmez olmak, başkalarının seni kaybetmesinden korkması değil. Senin artık kendinden vazgeçmemendir. Varlığın yeterlidir. Enerjin yeterlidir. Sen olduğun gibi özelsin. Eğer bu video sana dokunduysa yorumlara ben artık kendim için vazgeçilmezim yaz. Bu alanı birlikte büyütelim. Kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için zile dokunmayı unutma. Sen zaten bir ışıksın. Sadece hatırla.